Kasım ayının son günleri itibariyle farklı bakanlıklardan destek ödemelerine dair açıklamalar geliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı geçtiğimiz aylarda olduğu gibi Kasım ayında ay ortasına doğru yaklaşırken sosyal yardım ödemelerini hesaplara aktarmış ve ay ortasında peş peşe ödemelere ilişkin açıklamalar gelmişti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sosyal yardım ödemelerinin yanı sıra, farklı bakanlıkların çeşitli projelerine dair gelişmeler de yakından takip ediliyor. Bu çerçevede, ülke genelindeki çiftçiler Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destek ödemelerine ilişkin duyurularını yakından takip ediyorlar. Tarım ve Orman Bakanlığı da genellikle cuma günleri tarımsal destek ödemelerine ilişkin resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesapları üzerinden bilgilendirmede bulunuyor. Kasım sonu tarımsal destek ödemesi. Kasım ayının ilk gününden itibaren tarımsal destek ödemeleri cuma günleri ülke genelindeki üreticilere veriliyor. Kasım ayının dördüncü tarımsal destek ödemesi de dün üreticilerin hesaplarına aktarıldı.
Ödemelere ilişkin bakanlığın
Resmi internet sitesinden de paylaşım yapıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Kasım ayının dördüncü tarımsal destek ödemesi çerçevesinde çiftçilere sağladığı destekler ve tutarları şu şekilde. Bitkisel ürün sigortası desteği kapsamında 684.394.142 TL. Zeytinyağı desteği kapsamında 60.130.230 TL. Sertifikalı tohum üretim desteği kapsamında 16.766.806 TL. Kırsal Kalkınma Yatırımları desteği kapsamında 14.694.699 TL. Uzman Eller Projesi desteği kapsamında 7.479.123 TL.
2023
Güncel tarımsal destek ödemeleri. Kasım ayında son olarak 5 farklı alt başlıktan oluşan tarımsal destek ödemesi üreticilerin hesaplarına aktarılırken, Aralık ayına doğru yaklaştıkça Aralık ayı ödemelerine dair araştırmalar yapılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı Aralık ayında da tarımsal destek ödemelerini üreticilerin hesaplarına aktaracak. Aralık ayı ödemelerinin ne zaman verileceğine ilişkin bakanlığın resmi internet sitesinden ya da sosyal medya hesapları üzerinden bilgilendirme metinleri yayınlanmadı. Genellikle cuma günleri tarımsal destek ödemeleri verildiği için Aralık ayında da benzer bir sürecin işleyeceği tahmin ediliyor.